Arkadaşlar, Fransızca öğrenmenin en hızlı ve en kolay yöntemi. Şimdi bu kitabı aslında açıkçası Almancasına benzediği için aldık, edindik. Yani Almancası kadar pahalı da değil zaten ama şöyle bir gerçek var. Yani aslında bunun İngilizce değil İtalyanca ya da İspanyolca olması gerekiyor. Çünkü sonuçta Fransızca en yakın dil onlar ve fiiller aynı yani. Tamam mı? Nasıl ki Almanca, Hollandaca, İngilizce ile aynı grupta. Normalde zaten Low German dedikleri sahil Almancası çok yakınmış. Hem İngilizceye hem Norveççe'ye işte hem de Hollandaca'ya. Sonradan Alp dağlarından gelen Hoch German yani yüksek Almanca kullanılmaya başlayınca neyse kamera sabitle falan diyorlar da ben de milletten öğrenip bari buraya oturayım. Şöylece normalde oturduğumuz mekan varken ya sırf şeyden dolayı fon müziği var diye burada oturuyoruz. Neyse böyle iyi oldu aslında başlık. Biraz çaba gösterince oluyor arkadaşlar. Ama bunun açıklamalarının İspanyolca ya da İtalyanca olması gerekiyor idealinde. <clears throat> Yani hani nasıl ki o Almanca İngilizce kitapta çok benzer cümleler karşılaştırmışlar ya. İşte çok benzer cümleleri bu şekilde edinebilirsiniz. Yani ben de Fransızcayı İtalyanca, İspanyolca açıklamalı anlatan kitap var mı diye düşünüyorum. Yani ilk fırsatta bulursam onu kullanacağım arkadaşlar. Şimdilik bununla idare edelim. Ama bunun formatı güzel. Baktım yani cümleler, seçtikleri cümleler falan. Sonuçta Almanca ile ilgili de şöyle bir gerçek var. Yani konumuz Fransızca ama onlar da aslında Latin kökenli çok kelime kullanıyorlar ama sadece seçtikleri kelimeler farklı. Anladınız mı? Yani o yüzden Fransızca da Almanca da öcü böcü diller değiller aslında. Fransızca'da bazı harflerin okunmamasını dert ediyor millet. Almanca'da article'ı dert ettikleri gibi.
Oğlan da tapıyormuş gibi davranıyor.
Ama bizim Boğaziçi'ndeki hocanın söylediği gibi komple matematik. Yani Fransızca gerçekten çok matematiksel bir dil. Bu sayfada en çok izlenen videolar da Fransızca ile alakalı arkadaşlar. Sayfaya girdiğinizde o 300 bin izlemeli videolar Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili. Onlar aslında Fransızcayı konu alan videolar. Ben Boğaziçi'nde bayağı bir Fransızca dersi aldım. Üstüne üstlük Amerika'da da aldım. Yani toplamda 50'ye yakın işte 35-40 tane bu dil grubundan diller var. O yüzden de şey yani bu kadar ama oradaki hoca asıl önemli. Yani orada bu dil dersini öğreten yani Mariz Bahadırlı işte Fransızca hocasının onun çabaları çok önemli. Yani sonuçta bekler bizim kompozisyon yazmamız için beklerdi yani. Çok yani hoca faktörü çok önemli burada. Ya herkesten öğrenemeyiz. Her insandan öğrenmemiz mümkün değil. Yani çok iyi bir hoca eşliğinde öğrenmek gerekiyor. Bu tüm diller için geçerli.
Şimdi Almanca ile ilgili bu kadar video yaptım. Bu kitabı da taşıdım. O yüzden Fransızca ile ilgili de bir video yapmak istedim. Size idealini söylüyorum. Aslında yanımda bir tane Almanca Fransızca karşılaştıran kitap da var ama ona da gerek duymadım. Çünkü sonuçta biz ideal peşinden gidiyoruz ya. Yani idealinde Fransızca öğrenmenin koşullarını açıkladım size. Yani aslında ben bunu normalde yaptım bu tür videolar Eylül ayında. Mesela Fransızca, İtalyanca, İspanyolca alt alta yazıp karşılaştırıyorum. Küçük Prens için yaptık mesela. Küçük Prens var yani Light Up Princo sayfasında Küçük Prens'in kopyaları var her dilden arkadaşlar. Neredeyse 50 dilden. Orada karşılaştırabilirsiniz. Buna Portekizce de dahil. Portekizce, İtalyanca, İspanyolca, Fransızca en yakın 3 dil. Rumence de bayağı yakın. İşte bu 4 dili karşılaştırabilirsiniz Fransızcayla. Tabii şu an 5. dil olarak Latince aklıma geldi. Yani Yunanca biraz uzak kalıyor ama ya Fransızcanın da şöyle bir hikayesi var. Aslında Fransızca da belli bir noktada ikiye bölünüyor. O ikiye bölündüğü yerin ismini unuttum da bu kuzey bölgelerin dili Fransızca olarak resmiyet kazanmış. Biraz da mahkeme dili olarak Fransızca ön plana çıkmış. Almanca'ya benzemiyor fazla gelişmesi. Güneydeki dil, Fransa'nın güneyinde konuşulan diller aslında Ligurya, yani Ligurya'nın diliyle Katalan arasında, yani bu Katalonya ve Ligurya arasında, yani İtalya İspanya arasında kalan tüm aslında lehçeler birbirine benziyor arkadaşlar. Orada bir bölgesellik devreye giriyor. Ama Fransa'nın kuzey kısmında zaten Île-de-France, işte Paris'in bulunduğu bölgelerde, Picardy en kuzeyde, Atlantik kıyısında bu resmi dil kullanılıyor. Biraz aslında bu açıdan Almanca ters bir gelişim var. Çünkü Almanca kuzeydeki dilleri reddedip güneyden dil getirmiş, resmi dil yapmış. Fransa'da tam tersi olmuş. Fransa kuzeydekileri resmi dil yapmış, güneydekileri hiçe saymış. Ama bu hızlı bir özet. İyi günler. Have a nice day. Bye.